Söyle gelmedin mi? Aman hele hele sultan.
Acun Ilıcalı'nın sahibi olduğu dijital platformda yayınlanan Sihirli Annem dizisinde başrol oynayan Emre Altuğ, Ortaköy'de kameralara takıldı. Ünlü şarkıcı bir arkadaşının motosiklet servisine uğradı. Emre Altuğ trafik çok yoğun olduğu için Anadolu yakasındaki işini halledip dönmek için arkadaşının motosikletini kullanacağını söyledi.
Kelime, kelimeler kalmadı artık, tükendi.
Kifayetsiz kaldı artık kelimeler. Nasıl gidiyor abi?
Ne haber? İyi gidiyor çok şükür. Çekiyor, çekim.
Arabayı bıraktık, motorla mı devam?
Aa evet, burada çünkü çok trafik var. Bir Kavacık'a gitmem gerekiyor. Arkadaşımla gideceğim, geleceğim.
Ünlü popçu son olarak eski sevgilisi Burcu Çağrı ile ilgili haberlerle gündeme gelmişti. Altuğ'un geçen yıl biten ilişkisini inkar etmesi Çağrı'yı çılgına çevirmişti. Bir dönemin en cesur mankenleri arasında yer alan Burcu Çağrı'nın sosyal medyadan yazdığı şu sert satırlarla ünlü şarkıcıyı hedef aldığı öne sürülmüştü. Ben doğrularımla sadece bugünü kaybederim ama sen karaktersizliğinle bir ömür kaybedersin.
Çıkan haberleri sorsak.
Çıkan haber yok abicim, hadi.
Kısa. Burcu Hanım siz ilişki yok dediniz ama kendisi var demişti.
Hadi abi. Hadi abicim, hadi hadi hadi. Hadi yalan dolan işler bunlar.
Emre Altuğ'un Burcu Çağrı ile ilgili sorulardan kaçması dikkat çekti.
Emre Bey, çünkü siz yok demiştiniz, kendisi var demişti, o yüzden direkt sizden duyalım biz de biz.
Pick your poison, you can follow me. You can run and hide, but you can never find a way. Like a crystal ball, I see everything. Got me on your mind, but